Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde kuduz vakası nedeniyle bir kişi hastaneye kaldırılırken kuduz vakaların görüldüğü yerlerde karantina uygulanmaya başlandı. Siverek Kaymakamlığı tarafından yapılan açıklamada ilçemizde kuduz vakasından dolayı bir vatandaşımız tedavi görmekte olup yapılan araştırmada köpek saldırısı nedeniyle bazı büyükbaş hayvanlarda kuduz vakasına rastlanılmıştır. İlçe Hıfzıssıhha Kurulu toplanmış olup konuyla ilgili tedbirler alınmıştır. Bu kapsamda söz konusu yerlerde karantina uygulamalar yapılmıştır. Ayrıca belediyemiz Sağlık Müdürlüğü ile Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce gerekli çalışmalara başlamıştır. Bununla birlikte şüpheli durumların derhal yetkili mercilere bildirilmesi ve herhangi bir vakada ivedilikle sağlık kuruluşlarına müracaat edilmesi gerekmektedir denildi.